Hepsi ben şu bugün yeni bir seri oluşturmaya çalışacağım. Gerçekten bu seriyi yapabileceğimi bilmiyorum. İnşallah bu seride başarılı olabilirim. Olamazsam gerçekten çok üzülürüm. Baştan söyleyeyim abi. Bu arada arkadaşlar hayatta kalma zorluğunu yapalım. Normalde kalsın bence. Ha, bu arada arkadaşlar inşallah kaybetmem diyorum. Ve başlıyorum.
Çabuk ne buldum? Mehmet. İki tane buldum. Bu da üç tane bulamadım diyor.
Arkadaşlar böyle bir yerde doğduk abi. Bambu toplayabiliriz. Sonra kırılsın bu. Tüm bambular düşüyor. Tüm bambuları alayım. Herhalde bitti mi? Şu altı bambuyla başladık. Bakalım. Denize doğru bakacağım, balık avlayabilir miyim? Yok.
Çatma.
Pek işe yaramayacak, o yüzden koydum. Hemen biraz ağaç toplayalım.
Mehmet.
Sonra da koyun avına çıkalım.
Mehmet. Mehmet sen buraya bakmak ister misin?
İki. Tahtaya çevireceğim bunların hepsini.
Son bir tane kaldı, o da o da metal. Oğlum önce Bacan Spider Flop'ı güzel buldum. İpucu örümcek Flop'ı çok önde bir ağ önde bir ağ inşa etti.
Hemen akşam bunları
Cidden süper buldum ya.
koyun meşhur olduğunu yapmak yerine şimdi stick yapabilirim. Bir tane crafting table yapabilirim.
Mehmet. Vay canına, Spider Flop'ı güzel buldum.
Sopa yapıyorum.
Bak. Şöyle bu güzel mi?
Gerçekten.
Şimdi düşürüyorsun bunu. Gidip burada, burada bunları buluyorsun. Sonra evin içine girince hay ben oluyorsun. Eve girince. Abi
Şimdi crafting table al abi.
ben tepesinde bir şey var mı diye bakmaya geldim de artık yoktu.
Burada bir göl gibi bir şey buldum.
Evet, metal olan tek yer ne işi?
Ya bir şey yok.
Mehmet kumandan.
Oha, bir sürü bambu var. Şu tavuk.
Mehmet gideceğim. Mehmet ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim.
Şu bir vuruş.
Bakacağım ya. Metale bakacağım. Metalin İngilizcesi ne? De? Deme? Metal, evet, metal demi. Demeyin İngilizcesi ne?
Papağan buldum ama keseceğim.
Evet, demeyin İngilizcesi ne?
Matt demeyin İngilizcesi ne? Matt demeyin Matt demeyin İngilizcesi ne?
Tüy lazım abi buna. O yüzden bilmem. Iron.
Tamam.
Iron. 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 İşte Ali daimci
Arkadaşlar.
Bir tane kazma yapayım.
Arkadaşlar.
Bir tane kazma.
Şimdi şu Floppa oy oynuyor işte arkadaşlar.
Flop oyunu gel.
Ben orada orada bir tane biri var.
Arkadaşlar hiç bizi alakadar etmez. Çünkü bizim işimiz farklı. Arkadaşlar niye balta yapmıyorsun diye diyorsunuz. Ben aa, hayır balta yok. Şuradaki karpuzları da alak bu arada. Lazım olur.
Aynen.
Aha koyun. Bunları yapabilirsem abi yatak yapabilirim. Yatakta çok işimize yarayacaktır. Keselim şunu. Kesebilirsek. Bu arada da bir panda var. İki panda var. Panda bulduk. İki tane de tavuk bulduk. Tamam abi, iki yünüm var. Bir tane daha koyun bulursam iyi. De, burası çok fazla bambuyla içerilmiş. Ben sonra bir bölümde abi. Mesela bir yaşayabilirsem. Bir sürü balık var ama bambu yok abi. Bambu var bir sürü ama koyun yok. En büyük sıkıntımız da koyunun olmaması. Bir tane koyun bulmam lazım. İki inek buldum. İlk önce bir de arkadaşlar ihtiyacımızı giderelim. Heh, güzel düştü. Ben hemen biraz taş kazayım. De taş kazma, bir tane taş balta.
Galaxy, Rocket, Red Kırmızı.
Zor bir şey değil, değil mi?
Mavi
Sayın Façera, lütfen baskı yapmayalım.
Mehmet.
Ama ben kullanıyorum abi evde.
Duyuyor. Belki ben almadıklarımı alacağım. Aslında İnşallah ekran çıktı.
Bir tane koyun bulmam lazım abi. Hiç vakit kaybetmeden koyun bulmam lazım. Yok ya da hemen örümcekleri kesip bir geceyi atlatıp. Heh, o kadar şükürler olsun. Hemen yatağımızı yapalım. Ya ben sarı bir yatak istiyorum kendime. Bitti zaten.
Mehmet çok teşekkürler.
Niye?
Ben lavın içinde aradım. Ben lavın içinde aradım ya. Lavın dışındaymış ya.
Ben lav dedim.
Lav dedim, ben de lavın içine baktım.
Lavın köşesi dedim.
Köşe? Şuya, şu köşelere baktım da buradaymış.
Ama arkadaşlar biraz kara hindiba, üç tane kara hindiba toplayayım. Bir, iki ve üç. Üç kara hindiba. Bunu boyaya dönüştürüyorum. Ve sarı yün elde ediyorum abi. Tohumu yapayım mı? Yapayım abi. Karpuz tohumları. Çünkü karpuz işime pek yarayacak diye düşünmüyorum. Çünkü burada gerçekten yemek var.
Yok.
Biraz da yemek toplayayım abi. Ana yatak yapıyordum. Sarı yatak da yapalım abi. Ha, dur dur. Bir kazma, bir balta, bir kılıç. Keselim bu arada et amaçlı. Heh, tavuk var.
Şu an bir tane kaldı, o da ne? Koydum aşağı yaptım. Ama yok pek yok.
Arkadaşlar bunları tohuma çevirelim. Evet arkadaşlar, koyunlara ihtiyacım vardı. Topluca koyun çıktı abi. Buraya evimi kurabilirim.
Hay ben. Senin koyulduğun yere. Buldum. Bitti Mehmet Ucay, bitti. <laughs> Bekle. Hay ben. Mehmet.
Bu arada ben şunu da alayım.
Mehmet.
Hepsini buldum abi daha. Tabii göstermene gerek yok. on beşte on beş bitti. İstersen azıcık oyuna gir, hepsini göstereyim.
Arkadaşlar şu an bildiğiniz gibi ben video çekiyorum sanırım. Ali'nin haberi yok.
Bu bitmiş mi?
Şuradan ağaçlar topluyorum arkadaşlar. Bambuları da toplayarak abi pandaları sevindirmek istiyorum. Bambuları da topluyorum olur ne olmaz. En azından.
Mehmet, çölün İngilizcesini biliyor musun?
Ne?
Çöl. Çöl.
Desert.
Ne?
Şu Ali benden gördüğünüz gibi İngi- yani İngilizcesi zayıfmış. Onu burada kesiyoruz.
Unuttum. Şu. Şu.
Bu biyomda ben yaşayamam abi. Çok kötü bir biyoma girdik. Çok kötü bir biyoma girdik. Farklı biyom yok. Başka köşelerde var mı? Biyom daha güzel. Ya da kendime arkadaşı ada yapacağım. Abi burada yaşanmaz çünkü.
Metal İngilizcesi metalmiş.
Hemen gece oluyor, yatalımşız.
Mehmet, Türkçeyi İngilizce'de metal aynıymış. Türkçe çevir. Metal, İngilizce metal.
Gece oluyor. Biz şu yatağımızı koyabilirsem. Bir okelot buldum ama şansıma küsmeliyim. Çünkü balığım yok.
En çok şen, en çok en çok en çok en çok şen, en çok metal.
Şeker alabilirim ama şimdilik başka bir bölge bulursam sevinirim buradan.
İki tane. Metal. Bakayım şuraya.
Keselim abi.
Bana bunu göster. Bana bunun yerini göster. Tamam. Biliyor tamam. Metal blok. Haydi. Haydi bekle. Haydi bekle. Kaçmaya gidiyorum.
Avlama işimiz güzel gidiyor abi.
Çat, çat, çat. Bitti. Çöl bitti.
Ne? Ne?
Çöl bitti. Çölde bitiyorum. <laughs> Ne çöl bitti he.
Hani beraber bulacaktık hepsini ya?
Sana da göstereceğim tabii ki de yerlerini.
Şuradaki odunları da kıralım bu arada. Yani odun da, oduna da ihtiyacımız var. Gel abi. Çok kötü denk gelmiş. Diyorum o akşamlıklarda çıkarsa güzel olur. Kemik tozuyla onları büyütebilirim.
Mehmet sana bir şey söyleyeyim mi? Bitti. Hepsini buldum.
Çok fazla ağaç var. Ben şuraya o zaman akışı evimi yapıyorum. Ne kadar kazmışım? Alabiliyoruz. Hepsini çeviriyorum abi. Kamp ateşi de yapmam lazım. Kamp ateşi yaparsam bu arada hiçbir sıkıntıya girmem. Kamp ateşi yapmak yaparsam hiç sıkıntıya girmem arkadaşlar.
Mehmet ben şaka ayarcı haritasına bulmaya başlıyorum ha.
Hayır. Araba bulalım. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Mehmet sana bir şey söyleyeyim.
Böyle küçük bir ev.
Evet girdim oyuna.
Hadi. Yalnız hiç domuz etim yok.
Mehmet ben çoktan bu oyunu oynadım ki. Buzluyu buldum. Keton Candy'yi buldum. Marshmallow buldum. Magical'i buldum. İki mi? Ne?
Bu da flopayı bulmuşsun.
Yepyeni falan sırtıldı. Birinin de önleri parçalandı. He şey Serdar diyorum böyle böyle ne diyeyim diyor.
Şimdi bu arada sizi unutmuşum.
Çocuğa bir şey desem diye lan diyor.
Şöyle gidelim.
Mehmet alayım mı ben bunu?
He uygun yerde.
Bu ne?
Banjo. Alayım mı?
He, yok
Al.
Sen bilirsin.
yani ne oldu yazık günahtır ne yaptın ne ettin diye.
Piyu.
Gel bakalım bakalım abiler ne yapıyormuş. Ay yani şeyi yok yani en azından Mehmet'in yolu yok.
Arkadaşlar evimi yapayım hemen.
Allah dedik Allah var da. Ama diyorum yani yazık günahtır oğlum diyorum. Vallahi artık uygun olanları falan bir tane iyi ayakkabısı var. Öbürlerini hamur mamur, kinetics uygun ne bulursam oradan alıyorum. He. Ondan sonra çünkü şey hani alıyorum da giyiyorsa yok. Yani hemen gidiyor. Yazık günah artık dedim yani. Ee, hı hı. Hı.
Bunlara yetti abi. Kazarsın iyi olur.
Evet, sonra okula başlayınca yeni. Hı hı. Ee, yok yok şey olmaz. Ay yok vallahi hiç şey sonu yok. Hı. Ay, uzun. He.
Burada bir domuz vardı değil mi arkadaşlar?
He şey yaparız.
Granit var.
Ben de var yani onları koydum zaten şey yaparlar.
Granit.
İşte bir altlık eşofman falan derse eşofman alacağım. Pantolon derse pantolon alacağım. Bir altlıkları yok şimdilik. Genelde eşofmana da izin veriyor. Daha rahat oluyor öyle olunca koyu gri. He, ben de şimdi hatta şey yaptım işte küçük odaya girince bazı şeyleri eskileri ayırdıydım. Bacakları macakları yırtılmış. Dedim götüreyim köyde bahçede giysinler. Sonra atar geliriz. O da işte bir iki tanesi yepyeni dur dedim şey yapalım. Bacağını kestim ama dedim evin içinde şort diye giyeyim bunu dedim. Tek bacakları gitmiş. E, iki, e, sonra Mehmet'e olabilecek gibi. Ali illa anne bana da yap. İyi dedim. Ona da kestik. Hı, dedim şort gibi giy. Hatta bir tane de var hatta Polo'nun da eşo, şey eşofmanı sadece dizi çok kötü olmuştu. Onu da dedim bir terziye götüreyim de hani dik kesip böyle dikiş atsa hani dışarılık bile olabilir hani iyi. Hiçbir şey yok. He bir de Polo'nun eşofmanı dedim yazıktır yani. He doğrudur. Dur ben onları o zaman seksene mi ne aldıydım?
On olmuş ya.
Bileydik işte.
O kadar mı fazla ya?
Hı hı.
Ne ses mi?
Onu
Sokaktaki her serseri onu sıkıştırmalı.
Mehmet.
He he hiç var ya.
Arkadaşlar.
He ateş pahası hiç şey yok. Ne oldu?
Hı.
Hoppala. Ki
Ve
Ben biraz da odun kasayım abi.
aynen aynen öyle şu anda var ya uygun fiyatlı ne varsa alıyor yani o kadar uygun.
Taş da almam lazım ha. Aha yeni biyom. Yeni biyomda buraya getirtirim artık.
Ha şeye mi?
Bu arada yeni biyoma da arkadaşlar şöyle bir şey planlıyorum.
Mutfağa.
Yol yapacağım.
He. He iyi yapmışsın. He. Nereden aldın?
Şöyle kasalım abi. Yeteceği kadar.
Hı hı. Hmm.
Soyulmuş lazım değil mi? Şunu soyulmuşa taşıyalım. Ama çok kötü olur.
L mi aldın gene şey mi aldın normal mi? He.
Soyulmuş. Tamam.
Ama oraya zaten anca L o daha düzgün duruyor.
Soyulmuş. Aldık.
Hı hı. Hmm.
O akşam pinke var.
İyi yapmışsın. Güle güle kullan, sağlıklı oturun.
Buradan biyom, biyom kadar bir yol yapacağım.
Ne zaman gelecek?
Şu odu, şunları da kesek bu arada.
Hı.
Ben kılıç yapayım. Kılıcımı, kılıcımı öldüreceksin ya.
Tabii eksiği şunu bunu dersin.
Copycat.
Evet. Hı hı. Hadi bakalım. Ee, iyi yapmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. İyi olmuş. Ne kadar aldın? Hmm.
Kaktüs biyomu var abi. Şöyle yeni biyoma doğru.
O iyi. Epey düşmüş.
Hani ağaç bir biyom vardı evet.
Epey. Güle güle kullanın. Ee, biz diyorum size abiyle Allah'tan dedim koltukları falan da değiştirdik de yoksa dedim bunlar da otuz bin mi otuz bin olmuş kız.
Şimdi bir tanesine yani kürek yapayım bu arada kendime. Sonra crafting table'ımı kırarım.
Nem pahalısı. Hmm. Hı hı. Tabii canım bakıyor.
Evet arkadaşlar. Ben kendime bir kürek yapayım. Hı.
Hiç yok,
Son dokuzluk
Yani
hiç yok.
artı var.
ben hatta var ya e, o yatak odasında abine değiştirelim edelim dedim.
Bir tane taş kürek işte. Şuraları
Şöyle böyle on bin liraydı. Keşke diyorum değiştireydik. O on bin ona çok geldi. Şimdi yirmi beş otuzdan aşağı alınmaz. He, zaten yok şey değiştirmiyor da kapağını mapağını yaptırırız diye düşünüyor. Kap, yapanlar kapak da yok. He. Yani sen de aslında şey de anlatım. Kapak olayı da değil sadece. Mesela çekmecelerin hepsi öne doğru geliyor. Altlarında hep cengalar var. He. Yok yok şey olmuş artık deforme olmuş hani şeyleri sök takmadan. Hı hı. Hı hı. Evet evet halat gibi. Hı hı.
He, yok yok şey yok. He işte o zaman alsaydın en azından daha uygun alacak. Ben de çok pişman oldum ki o zaman şey dedim, bir de bu koltukları aldığım zaman Kelebek Mobilya bin lira da indirim veriyordu. Dedim ki bak alalım, zaten çok pahalı değildi. sekiz yani iyi bir şey almamız çok da şart değil dedim. Yani sekiz dokuz binlik bir şey olsun. Normal sıradan bir şey olsun. Ondan sonra hani çok şeylisine gerek yok. Aman dur bir daha şey yapmayalım etmeyelim. İşte bak alınsaydı. He, yok yok. Bir de o çok maddi olarak hani o an sıkışık hani ödenmeyecek şey yoktu. Biraz belki zorlardı ama aha ödenirdi yani. Bir de epey taksite böldürüydü. Bu da bin lira bin lira ödedik. Bin lira mı bir buçuk lira mı ödedik taksitini? He, yani he, şimdi de hayatta mümkün değil. Hı
Koy şuraya.
hı hı
Şöyle hemen masamı koy abi. Bunlarımı cama dönüştüreceğim. Ama onun için fırın lazım.
hı
Yani fırın da lazım.
hı hı.
Fırın da lazım çünkü bunları cama
Fırın da çok.
çakarım cam. Hı, evet. Meşale de lazım.
Ay.
Meşale. Ama kömür bulacak halim şu an yok. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi crafting table'ım burada.
He he. Kız şey diyor, bilsek diyor mesela abin diyor araba.
Fırın yapayım. Kamp ateşi yapayım. Crafting table kamp ateşi nasıl yapılıyordu bu arada unuttum.
He. Araba diyor bileydik diyorum alıp kenara koyardık bir iki sene.
Nasıl yapılıyormuş? Hayır, bir demir bulsam kalkan da yapacağım ama.
<laughs> Hani şey bile düşün şu an hani o zamanın parası çok pahalı bir şey almana gerek yok. Böyle yüz bine bile bir araba almış olsan koysan he, şu an ne kadar karı olurdu.
Bir de arbalet de yapabilirim de arbalet nasıl yapılıyor unuttum. Arbalet. Opa.
He.
Yaylı tüfek bayağıymış.
Hı. Olabilir şey burada. He, abin de bir trilyona yakın diyor. Yeni üretim de yokmuş şimdi diyor. He, ondan sonra diyor şey zaten diyor biz diyor hani bunu almasaydım ben diyor daha mümkün değil alamazdım. Hani şöyle bir şey de var diyor. Bir trilyonu da bir arabaya vermezdim yani diyor bineceğim diye diyor.
Heh. Üç soyulmuş. İki stick.
Biz zaten şey oldu.
Bir tane de odun kömür lazım.
Biz aldıktan bir hafta sonra beş yüz altı yüze çıktı araba bir anda Sevilay. Zaten abi şey modundaydı. Buldum buldum bulamazsam alamayacağım bulamazsam alamayacağım diye. He, o moddaydı. Öyle olacaktı da Allah'tan işte son dakika şeyle şey oldu. Hmm.
Odun kömür yaparım.
Ay ne bileyim anam şey kız. Ay insanlara da şey yok.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bugün videoluk bu kadar.
Vallahi diyorum yani biz diyor şey geçen parkta bizim apartmanda bir kadınla konuşuyorduk.
Hoşçakalın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimi tam yapamadım.
Onlar da işte iki kişi çalışıyor karı koca ama asgari ücretle mi çalışıyorlar bilmiyorum.
Yeni videoda evimizi fullünü yaparız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evi düzenleriz.
Hani özel sektörde çalışıyor.
Evi gerçekten güzel bir yer haline getiririz.
Bebekten falan çıktı şeyden falan da.
Bugünlük bu kadar.
Dedim hani olur.
Hoşçakalın.